Hı.
Daha yeni yaptım.
Hı.
Ne?
Şurada hafif dolgu birikmiş.
Acıyor biliyor musunuz o?
Sonra bir hafta sonrasında e, bir atel oluyor ve dikişler oluyor. Bunları alıyoruz. E, bir hafta on gün aralığında şişlik ve morluk olabilir. Özellikle gözaltı ve göz çevresinde başlayacak. Birinci aya doğru ameliyat şişliğinin yaklaşık yüzde yetmişine yakını geriler. E, ama nihai şeklini alması sekiz on iki ay kadar sürecektir. Biraz daha yavaş olacaktır. Özellikle altı aya doğru gelirken ödem yüzde doksanına yakınında gerilemiş olur. Çalışıp güzel bir şekilde başlangıç yapmamızı sağlayan ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağına sağlık. İnşallah e, uzun ömürlü, güzel, e, mutlu çalışabileceğimiz bir yer olması temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim hepinize.
Dedi de kızlarla gelecek dedi.
Bu kliniği açma amacım bize gelen danışanlarımıza çok daha üst düzey, kaliteli bir hizmet sunabilmek, geçirmek istedikleri operasyonlar hakkında ayrıntılı bilgiler verip sunumlarla onları bilgilendirebilmek, bütün bu ameliyat süreçlerini başarılı bir şekilde yönlendirebilmek. Tabii ki yaptığımız tek işlemler cerrahi işlemler değil. Bunların yanında minimal invaziv estetik işlemler dediğimiz bir sürü e, halk arasında bilinen ismiyle botulinum toksin, dolgu, P R P, ip askı gibi uygulamalar da yapmaktayız. Biz plastik cerrahlar genellikle hep estetik cerrahi üzerinde tanınırız. Ama bütün bunların haricinde de e, bir takım hastalıkların tedavilerini de yapmaktayız. Deri kanseri cerrahileri, e, çenedeki yapısal bozukluklara bağlı olarak gelişen e, bir takım ameliyatlarımız var. Çene ilerletme, geriletme ameliyatları yapıyoruz. Meme kanserleri sonrası memenin yeniden oluşturulması ameliyatlarını yapıyoruz. Kliniğimizde bütün bu hizmetlere dair, bütün bunlara dair hizmet vermeyi planlıyoruz. Bu tarz klinikler Samsun'daki sağlık turizmini ciddi manada arttırması öngörülür. Sebebi şu, özel ve kaliteli bir hizmet verilen sağlık kuruluşları ne kadar çok artarsa dış ülkelerden daha çok sağlık turizmi için insan bu ülkemize çekebiliriz. Bu çok önemli ve değerli. Biz de klinik olarak sağlık turizmi yetki belgemize Başvurduk, alma sürecindeyiz şu anda. Kısa zaman içerisinde büyük tamamlanacak bu süreç. Ardından biz de sağlık turizminde Samsun adına ülkemizi daha iyi hale getirip hem de dışarıda kendi marka değerimizi ve reklamımızı yaratmak adına çalışmalarımızı sürdürmeyi planlıyoruz. En önemli sebebi şu, Türkiye'de cerrahi olarak çok diğer ülkelere nazaran erken dönemde cerrahi süreci olgunlaştıran hekimlerimizin olması buradaki en önemli etken. Eğitim sistemimizin hızlı bir şekilde bizi daha ileriye taşıyıp cerrahi nosyonu hızlı kazandırması en önemli avantajlardan bir tanesi. Ve e, sağlık turizminin e, Türkiye'de e, Türkiye'nin sağlık turizmindeki payının e, giderek artması dış ülkelerden de Türkiye'ye gelen hasta sayısını da arttırıyor. Bu da e, ülkemizi dünyada bu planda e, öne çıkaran önemli e, önemli etkenlerden bir tanesi. E, Buna bağlı olarak da tabii ki e, cerrahi sayımız çok arttı dünya genelinde ve dünyada ilk üçe girebilecek boyuta kadar ilerledi. İşte biz de bunun e, bireysel olarak katkıda bulunan bir kurumlardan bir tanesi olmak üzereyiz. E, elimizden geldiğince de e, sağlık turizmine önem verip hem Samsun şehrimize hem de ülkemize katma değer yaratmak istiyoruz. Samsun e, Türkiye genelinde estetik cerrahi üzerinde iyi bir yerleşimde ve konumda. E, ciddi sayıda yıllık ameliyat sayılarımız mevcut. E, tabii ki İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya gibi çok daha büyük nüfuslu ve sağlık turizminin e, sayı olarak daha fazla yapıldığı illerden sonra liste başı gelen şehirlerden biri ve o yüzden Türkiye'de bu konuda gerçekten Samsun şehrimiz çok iyi bir noktada. Biz de bunu daha ileriye taşıyarak diğer büyük illerle e, aramızdaki farkı kapatıp hatta onlarla yarışabilir pozisyona gelmek istiyoruz. Yerli ve yabancı olan her e, hastamıza biz hitap etmek istiyoruz. Ee, öncelikle yer, yerel hastalarımız tabii ki daha ön planda oluyor ama bunun haricinde e, giderek artan miktarda yabancı hastamız da oluşmakta. Aynı zamanda da özellikle yabancı hastalara da hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, zaman zaman Almanya, Fransa, Gürcistan, e, Azerbaycan gibi ülkelerden hastalar gel-, hastalarımız gelmekte. Bunları e, e, öncesinde ameliyat öncesi görüşmeler yapmaktayız video konferans yöntemiyle. Daha sonrasında bu süreçle e, hastalarımız Samsun'a geldikten sonra onları karşılayıp ağırlamalarını e, organize ediyoruz. Ameliyat öncesi rutin son kontrollerimizi ve son görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz. Gayet e, sağlık açısından da tamamen e, kurallara uygun, usulüne uygun e, bir, bir şekilde e, bütün bu süreci yönlendiriyoruz. Şimdi insan sağlığı bu işlerdeki en önemli faktördür. E, bunlara e, dair insanlarımız ya da yurt dışından gelen, tercih eden insanlar da kim olursa olsun E, bu işi yapmaya yetkisi olan ve e, alanında bu işin gerçekten kendi branşı ve alanı olan hekimlere başvurmalıdır. Bu işteki en önemli faktör bu. E, o yüzden insanlar başvurmadan önce hekim seçiminde ve gidecek kurum seçiminde çok dikkatli olmalılar. Bunları önceden araştırmalılar. E, Sağlık turizmi için gele, geliyorlarsa sağlık turizmi belgelerini, yetkilerini vesairelerini, e, bunların hepsini daha göz önünde bulundurup değerlendirmeli yurt dışından gelen hastalar. Yerli hastalarımız için de e, yine aynı şekilde en önemlisi e, estetik ameliyatları şu anda e, çok popüler ve moda olduğu için herkes yapmak istiyor ve e, bu noktada çaba göstermek istiyorlar. E, o yüzden hekim seçimine çok dikkat etmeliler. E, ve alanında, branşında doğru hekimi bulmakları, bulmaları gerekiyor. E, bu noktada dikkat edilmesi gereken en önemli husus budur.
Asıl şurada değil. Daha.